Öldü. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Orada ne yapıyor amına koyayım?
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son. Ayakta kalan son.
Aa, üçü de geçmiş oraya, ne yapayım şimdi?
Düşman var.
Oha ya. Helalsin Jet.
Şunun arkasından vuruluyor muydu ya?
Bir
Ben vuramadım.
O nasıl cross oğlum?
düşman kaldı.
Oo.
Ölükler.
Cross oynatıyor en azından ya. Oynayabiliyorsun.
Spike B'de düştü.
Oo. Yapma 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 yapma.
Nereye gitti?
Yapma ya.
Fate senin ananı sikeyim var ya.
Saldıranlar kazandı.
Oha ne diyor kanka, nasıl konuşuyor ya? Psikolojimi bozdu ya. <laughs> En değişik crosshair'le oyuna girdim. Win almaya çalışacağız. MVP olmaya çalışacağız da oyun niye donuyor ya?
Hay anasını satayım ya.
Oyundaki en değişik crosshair olabilir. Crosshair ile win almaya çalışacağız. Hadi bakalım. Nasıl win alacağız? Oha ya. Helalsin Jet. Ben bu crosshair ile nasıl win alacağım ya? En azından bir vurduk az önce. Bakalım ya. Crosshair'e baksana. İnsanların tepkisini merak ediyorum. Vallahi. Sadece insanların tepkisini merak ediyorum şu an.
Gözlerini kapatalım.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Ne oluyor oğlum? Geldik arkadaşlar. Cross bu şekilde. Bakalım oynayabilecek miyiz ya?
Hepsi arka.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Benim cross'u kes.
Spike bende.
<laughs> Benim cross'u kes.
Orayı göstermem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır ya.
Görüş kısıtlanıyor. Ne görecekler ki?
B'de düşman var. Acıdı mı?
Öldüm.
Bariyer kuruldu. İyileştiriyor.
Ya ben burayı koştum yarım saat kanka ya. Eğim koymuş bekliyor reisimiz.
Spike A'da düştü.
Bir şununla oynayalım abi.
Harcayın sonra.
Ortada bir tane delik var. Nasıl göstereyim? Şurada bir delik var, görüyor musunuz? O delikten rakibin kafasını görüp ateş edeceğim. Bununla oynayalım. Baktık kaybediyoruz. Ben bu arkadaşları kazandıracağım. Tam gaz olsa bile. Karşı tarafa çok pis. Yani tilt oldum.
Öldü.
Güzel oynadık.
Spike düştü. Spike B'de düştü.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı. Dört ölü. Ayakta kalan son oyuncu.
Adam yukarıdaymış lan. Ace atıyorduk ya. Ne güzel bu cross'la ace atıyorduk. Çok güzel olurdu ya. Arkadaş biraz değişik yerlerde oynadığı için. Neyse. O arada bir kişi varsa hemen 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 B'ye bir trans E O F S.
Zavallı.
Aa, girmişler oğlum sayda.
3. Ultim hazır. Dolduruyorum. A'da düşman.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ya ben sattım beyler ya. Çok pis sattım ya.
Kör ahmaklar.
Çok baitliyorsun be Jet.
Spike yerleştirildi.
Çekilin yolumdan.
Baitlemesen iyi çocuksun da. Baitlemesen gerçekten iyi çocuksun.
Bakın şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, üçü de geçmiş oraya. Ne yapayım şimdi? Neyse, enti arkadaşlar, kaybettik.
Saldıranlar kazandı.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Discord'da açıklamada bu arada, haberiniz olsun yani. <laughs>